Hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında sokaktayız. Amacımız insanların bu konu hakkındaki duyarlılığını görmek ve şiddetin her türlüsüne karşı ortak bir ses oluşturabilmek. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla e, şiddetle ilgili hiçbir çözüm alınmıyor. Maalesef caydırıcı cezalar gelmiyor. Gelse bile bu çözüm olmuyor maalesef. Cinayetler, şiddetler hala devam ediyor. Hoş bir durum değil ama hala maalesef yapanların yanına kâr kalıyor maalesef.
İyi bir ceza almaları gerekiyor. Hele ki ölüm, kadınlar e, cinayete kurban gidiyor. Evlatlar oluyor. Ya, yani e, öldükten sonra evlatları yetim kalıyor. Yazık yani kadınlar. Çünkü etrafımda çok var. E, geçim sıkıntısı çeken veya da eşine hani mecburi kalan, ayrı olup da aynı evi paylaşan caydırıcı yani, bir ceza versinler ki bir daha asla yapamasınlar.
İyi bir
İsterim.
Yani kadın.
Yani yeter ki güzel olsun her şey yani. Hani istemiyorsanız güzellikle olabilir bu iş yani. Şiddete gerek yok. Bir şey geçmiyor elimize.
Şiddet konusunda çok hassas bir noktaya değindiniz. Televizyondan izlediğim kadarıyla, iz, e, gördüğüm kadarıyla kadınlar çok zor durumdalar. Güvenilecek hiç kimseleri yok. Polise gitseler, jandarmaya gitseler olmuyor. Kadınlar beşinci kattan aşağı atıyorlar kendilerini, intihara kalkışıyorlar.
Yani cezaların caydırıcı olmadığını düşünüyorum. Zaten caydırıcı olsa yani bu kadar cesaret olamaz. Kadınlar çok değerli, bence susmasınlar.
Diyorlarsa çocuğa tecavüz, hayvana tecavüz, doğaya katliam yapanları bence idam edelim.
Kadına şiddeti kınıyoruz.
Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır. Cezalarımız daha ağır olsa erkeklere daha caydırıcı olur bu zaten. Adalet olmalı. Kadınlar için adalet olmalı.